Lalay. Hiçbir şey içmiyorum Gözümden geçmiyorsun Bahsetsem yine senden Gelmiyorsun Şimdi nerede mutlusun Beni de unutmuşsun Kaybolan yıllarımı Bulur musun Gidiyorum ben şimdi belki beni Ne olursa olsun artık Dönmem geri Seni sevdim gibi Sevemedim kimseyi Artık ben içmiyorum Her şey bitti Ömrümden ömür gitti Bu sefer bende bittin Söyle her şeye rağmen they are reading